Bu işte bir bit yeniği var. Ben komiser Ateş'i iyi tanırım. Cin gibi bir polistir. Buralarda dolaştığına göre muhakkak bir koku almıştır. En iyisi işimizi bozmadan sessiz sedasız temizleyelim onu.
Polis öldürmek kadar aptalca bir iş yoktur. Halktan birini öldürürsen aldırmazlar ama polis öldürdün mü bütün teşkilat peşine düşer. Sen de bir zamanlar polissin. İyi bilirsin.
Polisten korkuyor musun?
Ben kimseden korkmam. Onun için günün birinde öldüreceğim seni.
Fazla ileri gidiyorsun.
Canım sağ olsun.
Biraz daha konuşursan...
Kesin gürültüyü! Şu işi bitirelim de ondan sonra ne haliniz varsa görün!
Seni severim babalık ama günün birinde öldüreceğim bu herifi. Sen kusura bakma. Dur! Hiç silahına davranma, geç kalırsın. Çünkü benim silahım hazır. Ayrıca aramızda böyle bir alışveriş olmayacak.
Ne istiyorsun?
Seninle konuşmak. Dönmeden sokul biraz.
Kimsin sen?
Ben senin ikiz kardeşinim.
Nereden bileyim kardeşim olduğunu?
Babamız tarafından bırakıldığımız zaman boyunlarımızda bu kağıt varmış.
Doğru. Bendeki mektubun aynı. Neredesin, ne iş yapıyorsun?
Kusura bakma, bunlara cevap veremeyeceğim.
Neden?
Çünkü birbirine çok ters işlerde çalışıyoruz. Öğrenmen ikimizin de hayrına olmaz. Zaten bu senden ilk ve son karşılaşmamız olacak. Buradan ayrıldıktan sonra birbirimizi bir daha görmeyeceğiz.
Sesin bana hiç yabancı gelmiyor. Bir hatırlayabilsem.
Hiç hatırlamaya çalışma. Şimdiye kadar benimle karşılaşmadın.
Peki kim olduğunu öğrenemeyecek miyim? Yüzünü göremeyecek miyim?
Bunları aklından geçirme. Benim maksadım başka. Sen belalı birinin peşindeymişsin. Bırak onun peşini. Sana zarar gelmesini istemem. Ne de olsa kardeşimsin.
Ben kanun adamıyım. Vazifem onu yakalamaksa, buna kimse mani olamaz.
Benden söylemesi, o adam biraz belalı biridir.
Bırak bunları. Biz kendimizden bahsedelim.
Evet, bahsedelim. Bu gece seni öldürecekler.
Öldürecekler mi? Nerede? Ne zaman?
Biraz sonra bu sokakta. Telaşlanma. Onları biz öldüreceğiz. Ayak seslerini duymaya başladım. Silahını çek ve ortaya çıkmaya hazırlan.
Sonra ne olacak?
Arkadan geleni bana bırak. Sen karşıdan geleni hakla. Çok yaklaştılar. Hoşça kal kardeşim. Seni hiçbir zaman unutmayacağım.
Kendi kafanıza iş yaparsanız böyle olur.
İkisini de tam kalbinden vurmuş, olacak şey değil.
Çok nişancıymış demek ki.
Çocukların ikisi de iyi silah kullanırdı. Bir komiserin de ikisini aynı anda vurmasına imkan yok.
Bu işin içinde bir orospuluk var ama anlayamadım.
Belki de aramızda polisten bir casus var.
Ne demek istiyorsun?
Nasıl öleceğini biliyor musun? Ben biliyorum. Bir kurşunla, oranda.
Ya ben seni öldürürsem?
Canım sağ olsun.
Bu işe girmesen olmaz mı?
Söz verdim, ben sözümü tutarım.
Pis herifler bunlar! Kendilerinin beceremeyeceği iş olunca seni arıyorlar. İhtiyaçları olmasa metelik vermezler. Dikkat et, sana bir kalleşlik yapmasınlar.
Sen keyfine bak, ben işimi bilirim. Belki de bu son işim olacak. Buralarda kalmak istemiyorum.
Bugünlerde bir tuhaflık var sende. Bana eskisi gibi davranmıyorsun. Bir sebebi mi var?
Bilmem ki.
Koskoca teşkilat bir kişinin hakkından gelemediniz. Devlet size bulamadık efendim diyesiniz diye maaş vermiyor. Adamın kaldığı yer belli değil, sadece 4 kişiyi öldürdüğü malum. Ne olacak?
Bu kadar büyük iş yapmış olan bir adamı bulamıyorsunuz. Benim de amirlerim var. Benim de sorumlu olduğum kişiler var. Size bir hafta daha mühlet. Bu zaman içinde bulamazsanız sakın gözüme görünmeyin. Gidebilirsiniz şimdi. Senin bir derdin var galiba. Söyle bakalım.
Sizden 3 gün izin rica ediyorum.
Hayrola, sen hiç izin istemezdin. Ne oldu bu sefer?
Hayırlı bir iş efendim, nişanlanıyorum.
Nişanlanıyor musun?
Hı hı.
Oo, hayırlısı olsun. Neyse, işler sıkışık, bir günlük izin yeter. Nişan gününün ertesi günü seni masanın başında göreceğim.
Müsaadenizle efendim.
Güle güle.
Şirketimizin bu yılki geliri 10 milyon liraya yaklaşmıştır. Buna karşılık yapılan masraf çok azdır. Bu geliri masrafla kapatıp vergi ödemesinden kurtulmak için bir çare buldum. Şöyle ki, Beylerbeyi'nde ileride kuracağımız tesislere uygun bir arsa var. Sahibiyle çok iyi anlaştık. Arsasını bize memnuniyetle satacağını söyledi. Şimdi kendisi buradadır.
İnşallah güzel, bravo. Tabii, tabii.
İçeride bekleyen beyi gönderin.
Bırakın, bırakın beni terbiyesiz herifler!
Şirket arsanızı almaya karar vermiştir. Size verilecek para kasamızda hazırdır. İmzayı basıp paranızı alacaksınız.
Ben arsamı satmıyorum. Nasıl?
Siz böyle konuştuğuna bakmayın. Da biraz sonra satmak için acele edecektir.
Ben kanunsuz iş yapmam. Sizin dediğiniz gibisini asla.
Sen 1 milyonunu almaya bak. 10 milyon lira üzerinden yapılacak satış masrafını şirket ödeyecektir.
Evet, tabii.
Beyler, size iyi bir müjdem var. Çok sevineceğinizi tahmin ederim. Sizi soymaya geldim.
Kasanın anahtarını rica ediyorum.